Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. AYŞO Reis benim Max'imi kıskandı ve kendisine de Max çıkarmak istiyordu. Şu anda kredi puanı dolmak üzere gülüm benim. İstiyorsan bunu değiştirelim.
Hayır. Neyle değiştireceğiz?
Hiçbir şeyle değiştiremezmişiz arkadaşlar. Mecbur bir şekilde çıkartacağız.
Değiştiremeyiz.
Ama sen Max'i kullanırsan ben nasıl Max kullanacağım gülüm benim?
Vallahi kullanmazsın. Senin kullanacak efsanevi karakterlerin de var. Kusura bakma, ben bunun için var ya çok uğraştım sonunda be. Artık ben var ya yavrum full max'le oynarım.
Değiştirin mi cinle?
Aşk sakın bak. Vallahi çok fena bu.
Niye? Bu şişman karakter de güzel.
Yavrum ne olursun.
Tamam be.
Lütfen.
Ama 2 Max biz bu piyasaya çok fazla geliriz mi? Yeni bir efsanevi savaşçı açıldı reis.
Ne oluyor?
Birini seç.
Tabii ki de Leon.
Gülüm Leon'umuz var ama sen bari başka seç.
O zaman kaktüsü seç.
Hadi kaktüsü al bakalım. İyi, bunun kredisinin dolmasında arkadaşlar daha kaç gün var Allah bilir diyoruz. Şimdi bunları da açalım. Güzel bir şey çıkarabilecek miyiz? Çıkmadı.
Çıkartamadın yavrum. Seni tebrik ediyorum.
10 elmas. Aha.
Hadi be. Hadi.
Destansı. Lan bari bir kostüm vermekse yakışsın. Aha, Jackie'nin emojisi.
Ben ne yapayım emojiyi ya.
<laughs>
Vallahi moralim bozuluyor artık ya.
Max'i şimdi birazcık yükseltiyorum gülüm. Geri kalanını sen halledersin.
Yükselt yükselt.
Tamamdır. Yani Max'in oldu diye sevinme. Bendeki Max 11 seviye.
E ben de yaparım. Sadece güç puanım eksik. Bak altınım var.
Arkadaşlar ben bir kendi hesabıma girip geliyorum. Bekleyin. Şimdi reis, senin bu Max'in çakma Max olacak benim yanımda. Niye de?
Niyeymiş o?
Max'in kataloğuna giriyorum ve kendime oyunun en iyi Max kostümünü alıyorum aşkım benim. Oy bu iyi de. Aslında bunu mu alsam ya? Ama Leopard'ın
Saçmalama, gidip Max'e kıyafet mi alıyorsun şu an?
alacağım tabii, hem de 5 elmasa tamamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun Leopard Max. Çok iyi oldu.
Hangisi?
Panter Max de varmış lan. Bu mu daha iyi arkadaşlar, Leopard mı?
Vallahi be. Leopar'ı gördüm. Panter nerede?
Panter de herhalde Leopard'dan sonra mı açıldı? Ben anlamadım. Neyse dükkana bakalım. Dükkana da arkadaşlar 39 elmasa El Primo'nun kostümü gelmiş. Bence gayet güzel bir kostüm. Bunu da almak istiyorum tabii ki. Hayırlı uğurlu olsun hanemize yeni kostümlerimiz.
Oy çok güzelmiş aşkım lan. Değiş tokuş yapalım.
Yakında sana da güzel alışverişler yapacağız aşkım benim.
Tabii tabii tabii. Hep lafta arkadaşlar. Ben bundan sonra seni dinlemiyorum. Açıyorum ne var ne yok.
<laughs> Açma açma reis, ben açacağım videoda. Bundan da bir şey gelmedi.
Yok yok, umurumda değil.
Burada bir şey birikmiş mi?
Bana bir şey çıkmaz ya bu şartlar altında.
Tamamdır. Haydi o zaman arkadaşlar Leopard Max'imle diyeceğim de oynayamayacağım. Çünkü Ayşe Reis'i.
Tamam oyna oyna, o kadar aldım. Ben Rico'yu alırım.
Hayır reis, sen Max'le oyna ya.
Ya tamam, bir tur böyle oynayalım, bir tur öyle oynarız.
Tamam hadi öyle olsun.
Bu kıyafeti almışken de oynamazsan ayıp edersin.
El Primo'nun kostümünü deneyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bir başlayalım.
Aynen, sen onu aldığında da ben Max alırım aşkım.
Şimdi gülüm önceki Max ışın mışın atıyordu. Leopard oldu, bakalım ne yapacak? Rakibin üzerine mi saldıracak, ısıracak mı?
Tırmık mı atacak? Pati mi atacak? Ne yapacak?
Aa, ne atıyor? Pati atıyor. Vallahi pati atıyor.
Vallahi pati atıyormuş. Rakibi maymun da var. Leopar mı maymun mu?
Aşkım aldım aldım aldım. Koş koş koş.
Cristiano GEBLO topu sürdü. Boş yakaladı defansı.
Yanındayım. Attım.
Girdi içeri, mükemmel bir gol.
Sen nasıl bir kralsın? İkimiz aynı anda koştuk. Çok tatlıydı.
Cristiano Leopar GEBLO. Rakip biraz sazana benziyor sanki.
Yallah yallah yallah.
Ah be.
Ultim de açıldı.
Ultiyi yanlış açtım. Tekrardan Leopar GEBLO.
Gol. Bu kadar.
Yine ben çok sevdim bu Leopar'ı.
Bir de ben mi denesem ya şu Max'i?
Sen olmuşsun ha yıldız oyuncu.
E tabii.
Bir de basketbol savaşında bakalım gülüm ne iş yapacak bu Leopar.
Değiştirmek istemiyorsun ha Max'ini.
Aşkım birazdan ben El Primo'ya geçeceğim, sen de Max'e geçersin.
Sevdin.
Hadi bakalım Leopar, karşıda da Meg varmış. Yaktım tiranı Meg efendi.
Onu da seversin aşkım.
Ya severiz yeriz, rakipte sevmem. Şimdi sağdan sağdan açılıyor Allen Iverson. Meg'i tokatladım.
Meg robotundan düşürdük ikimiz.
<laughs> Meg robotundan düştüm arkadaşlar, kimsesiz kalıyor. Çok güzel hasar verdim. Bunu indirdim. Top bende şu anda.
Meg beni aldı.
Gülüm ben hıza bastım.
Canım çok az ama.
Koşuyorum koşuyorum. Beni koruyun yeter. Hop.
Ben koruyamam, ölüyüm. Ne?
Abicim var ya, çok güzel daldım attım basketi. <laughs> Gülüm şaşırttım bakıyorum seni.
Aşkım vallahi ağzım açık. Böyle kaldım.
Hala kaldım. Aha top bende. Tamam. Reis bu basket benden sana gelsin mi hayatım?
Gelsin aşkım hadi önünde açtım.
Hadi bakalım hadi bakalım. Girsene oğlum lan.
Böyle dediğin her zaman olmuyor.
Gelmiyor değil mi basket? Evet.
Evet.
Topu yine kapıyorum. Aa bu niye etkisiz hala?
Bir şey atıyorlar ortaya, donuyoruz.
Ya Max'in şu anda rakibi yok biliyor musun?
Tamam önün açıldı.
Bunu da indirim de kendi önümü kendim açayım. Geldim geldim geldim.
Hadi bakayım aşkım.
Üçlük geliyor mu? Zınk. <laughs>
Sonunda. Keşke deseydin yine aşırı diye.
Ya Vejures çok güzel olmuş Max biliyor musun? Şimdi oyalarsınız siz, ben
Eko da fena değil. Birazcık öldüm çabuk ama olsun.
ultimi açıp çıkacağım.
Bekleyin, Meg geliyor.
Ya Max sabaha kadar gelsin.
Bunu bana bırakın.
Kaç ceza? Ultiye bastım. Topu kaptım. Koşuyorum.
Uy ben nasıl koşuyorum?
Girdim ceza sahasına.
Keşke hepsi böyle koşsun.
<laughs> Lan girsene.
Aşkım git git git. Aldım aldım aldım. Ben mi attım?
Atamadın. Ah be.
Denedim ama değil mi?
Denedin denedin. Attılar la basketi. Neyse.
Sorun yok. Öndeyiz. Ultim açıldı. Koşun.
Topu ileri doğru attım. Sadece adamları indirin yeter.
Oyun dondu bir.
Çok iyi yaptı o. Kim ortaya aldı onları?
At abimi.
Aşkım para aldı.
Max Enerji.
Attın.
Oğlum çok zevkli lan bu.
Süpersin.
Gülüm ben.
Bu var ya, Max bence basketbolda çok iyi. Yani benim düşüncem.
Ya savaş topunda da iyi de bence. İşte kullanmasını bilene arkadaşlar.
Ama basket için süper.
Şimdi birazcık Ayşo Reis'e ayıp olmasın bence. El Primo'ya geçiyorum. Aşkım sen de alabilirsin.
Al ya aşkım.
<laughs> El Primo'nun bir kostümünü yiyeyim de.
Alalım ya.
Bakalım bunun
Var ya hiç nasıl oynanacak? O ne lan yavrum?
El Primo.
Ne yapıyor öyle o? Tatlı.
Şimdi El Primo'yu nerede test edebiliriz Max'le birlikte? Sen bir Max'i basket savaşında test et gülüm.
Ben basket atamam ama test edeyim. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum.
İnşallah bu kostümün bir animasyonu falan vardır arkadaşlar. Güzel bir şeye benziyor.
Aha karşıda da Max var. Gel buraya.
Bir de köpek var. O köpeği evcil hayvanımız mı yapsak ya? Gel bakalım buraya köpekçik.
Vay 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 vay. Güzel atıyor he şunları.
Ayşe ben öleceğim.
Vay. Ama canı niye böyle bunun?
Ayşe öldüm. Ayşe öldüm.
Max gel lan buraya, kozlarımızı paylaşalım.
Arkadaşlar uzun süredir kullanmıyorum El Primo. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Birazdan çözeceğim ama.
Ya öldürdü. Geliyor baskete. Onu almamız lazım.
Lan gel buraya.
Çok iyisin be reis.
Tara Hanım. Tara Hanım sizi seviyoruz ama yaptığınız birazcık ayıp gibi duruyor. Attın kardeşim o basketi. Aferin sana. Ultisini de boşa kullandık.
Ultim de olsa ben size ulti vereceğim de.
Tara Hanım. Nereye gidiyorsunuz bakalım? Geldim. Ben gidiyorum baskete.
Ultimi çok yanlış kullandım sanki.
Ve bu basket benden hayatıma gelsin. Gir artık lan. Lan bir kere gir lan.
Ulan var ya bir kere olsun gir lan.
Lan sekme artık lan.
Gir ulan.
Punch punch punch.
Aşkım sen bunu deme.
Ulan. Onun ölmesi lazım. Kafasına bir şey indirdim artık öl ya. Kim attı o basketi? Çocuk da atamadı. Benim ultim doluymuş.
Canaz.
Zınk! <laughs> Tara gel buraya Tara.
Ya ne güzel baskete gidiyordum ya.
Hop zınk. Bu basket benden.
Öldürün onu. At o basketi aşkım.
Ayşo Reis'e. <laughs> Gel artık be. Gel be.
Abi böyle deme deme bırak. Vallahi istemiyorum artık. Yeter ya.
Niye öyle deyince gelmiyor?
Verin şu topu bana. Lan onu kim attı lan?
Benim ultim bir dolsa. İki yumruk sallamam lazım arkadaşlar. İki punch yaptım mı?
Aşkım o...
Tamam. Hop. Hanımefendi sizi şöyle bir kenara alalım. Gel bakalım köpekçik. Max var karşıda.
Sen benim yanımda değil miydin?
Yok reisinin yanında okkabaz vardı. Okkabaz attın o basketi yerim. Hadi atsın. Gülüm let's go. Hadi bir basket de sen at.
Ben Max'e alışamadım ya.
Vallahi hiç Max hakkında konuşmuyorsun. Niye?
Ama alışamadım. Niye böyle bu? Hasarım az bunun.
Oh be! 16 canı kaldı şaka gibi. Atın artık o basketi daha ne yapayım?
Basketi attım.
<laughs> Nereye attın dışarı?
Ulan bir gir ya. Gir işte ne olur ya.
<laughs> Lan.
Gene deneyeceğim. Öldüm.
Zınk. Max'e de uçtum. Gülüm rakibini saf dışı bıraktım. Abisine attı pası. Bu basket Ayşe Reis'e gelsin. Girmezse... Allah'ım sen bana sabır verir misin?
<laughs>
Nereye uçtum la ben? Keşke arkadaşlar son basketi de atsaydım. Güzel olacaktı ama. Sağlık olsun.
Ne zaman Ayşe Reis'e dedin? 2 kilo almışım Max'le. Alışacağım arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyordum bununla ilgili.
<laughs>
Karakteri de alışma dönemi olması gerekiyor bence.
Bence de, bence de.
Aşkım şimdi elmas kapmacadan Max'in gücünü test edeceğim. Eğer beğenmezsem atacağım çöpe. Keşke diyeceğim ki o küçük cini alsaydım.
<laughs> Cin de iyiydi bu arada. Yakında onun da kilidini...
La Max lan. Ne çabuk ölüyor bu ya. Öldüm ben.
Ben şöyle şunlara bir şey attım da. Oğlum nasıl bu kadar hasar geliyor ya? El Primo çok ağır bir karakter. Birazcık daha hızlı olsa var ya. Üstüne karakter tanımayacaktım da.
Var ya oraya bomba atmış. Yemin ederim 4 tane elmasım gitti.
Gülüm elmaslar bizde. Problem yok.
Bak buraya bomba atıyorlar, ölüyoruz.
Kardeş sen ne yapıyorsun burada Lu? Aa, çocuk ölürken Ayşe çok iyi oynadım Max'le.
Sen nesin lan?
Ne oldu orada?
Ya bomba atma bak, atma atma o bombayı, delireceğim o.
Zınk uçtum tepelerine. Abicim kalkan kaç tane var?
Aşkım.
Gülüm öldük. O tren ne yapıyor öyle?
Aşkım öldük. Ben çıldıracağım, şu köşedekini alın.
Lan gel buraya. Aldım aldım, o gitti. O artık konuşamaz.
Abi sabahtan beri diyorum bu bomba nereden geliyor?
Hadi gelin gelin, ben sizi karşılayayım burada gençler.
Bak gene at.
He? Bizim takım arkadaşını kovalıyorsunuz ha. Terbiyesiz anlamazlar. Gider ayak treni de aldım bu arada.
Hoppa.
Çok iyiydik.
O kadar sinir oldum ki şu otların arasında duran bombacıya o kadar sinir oldum ki.
<laughs> Ya gülüm nerede test edeceğiz senin bu karakterini ben anlamadım.
Bak Max'cim, senden beklediğim performans bu değil. Kendine gel. Vallahi mutsuzum ya. 40 yılın başı 1900 şey biriktirdim. Bunu aldım.
<laughs> Tamam tamam, bence sen onu çiftli hesaplaşmada güzel test edeceksin gülüm.
Sen de hep bana gül zaten reis. Tabii senin her karakterin var.
Gülüm bak şimdi Max'le çok hızlı bir şekilde o kutuları kıracaksın. Kırdıktan sonra da güçleri toplayıp Max'i bak kır mesela, dene. Bak hepsini tutturman lazım. Helal olsun. Bir tane daha aferin.
Aşkım o kadar da kolay kırılmıyormuş. Sen de beni kandırıyorsun ya. Bunun hasarı az gibi geldi bana.
Ya kırılıyor, saçmalama.
Baksana sen yumrukla daha çabuk kırıyorsun.
Ama sen uzak mesafeye ateş edebiliyorsun. Ben de yakına girmem gerekecek.
Bilmiyorum. Maxak, aha Edgar var. Kaçıyorum.
4 tane topladık bile. Şimdi bu çalıya çırpıya bir pussak. Bizden önce pusan var mıdır? Yok gibi. Gel gel gel, millete salça olacağız gülüm.
Ulan çocuklar.
Tam gitme, buradan alabiliriz salça.
<laughs> Biri gitti.
Var ya sen de üstündeki kostüme mi güveniyorsun da Edgar sana geliyor.
Gülüm. Ben bileğime güveniyorum. Kostüm mostüm yani bu zamana kadar kostümümüz mü var?
Edgar git başımdan.
Lan Edgar. Terbiyesizlik yapma oğlum Ayşe ablana.
Nasıl kaçtım?
Gel lan buraya.
Ultim açılmıştı. Hadi bakayım.
Hırboyu da indirdim. Şimdi bunu uçururum. Gel buraya gel. Oğlum nereye kaçacaksın? Ya şimdi bunlar kaçıyor.
Kaçamazsın gel.
Kaçan kovalanır demişler efendim.
Arkadaşını canlandırıyor.
Ha. İlla sana da mı gelin böyle? Ya şu bitti.
Sen nesin lan yavru? O kıyafet sana oynatıyor.
Ya sözde arkadaşlar Ayşe Reis'in Max'ini test edecektik. <laughs> Bir daha hazır ver gülüm. Sen bir test edemedin hala.
Ben bunu test etmesem daha iyi. Sen kostümü test etmiş ol. Aşkım şimdi benim aldığım karakterler biraz daha yavaş karakterler olduğu için şimdi bu da çok hızlı olduğu için buna bir alışma sürecim olması lazım. Sanki karakter kayıp gidiyor ellerimden gibi.
İşte yavaş yavaş alışacaksın. Oynaya oynaya. Bak onu da al. Burada bir tane dynamit.
Dinamikçi.
Ben de sana mı emoji basayım? Gel.
Bibi var dikkat.
Ya Bibi. Bunu da topla. Ya hırbo dynamit. Ben birazdan seni tokatlayacağım. Bak benim adım Geblo ise ben seni tokatlayacağım.
Bibi'ye hasar verdim bayağı.
Yine bunlar sıkıştı. Gel gel gel. Gel gel sen oradan ben buradan.
Geliyorum.
Bibi gitti. Şunu da alacağız.
Bu da can çekişiyor.
Hayır. Gider ayak beni alıyordu, canıma bak.
Aldık.
Gülüm bana bir enerji versene.
Bak bize geliyor. Şu Melodi var ya.
Enerji ver, enerji çabuk.
Veremem. Ultim de olmadı.
Nasıl ya? Melodi Hanım merhabalar. Ben geldim.
Aşkım bıraksaydın da ben alsaydım. Niye böyle yapıyorsun?
Ya gülüm ha sen alma diye mi? Bırak ateş etmesine. O.
Kilimi çalıyorsun.
Çok iyisin. Sen aldın onu.
Aldım lan. Ultim geldi.
Ultin geldiyse bas şimdi bana.
Gel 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 gel.
Bas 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 bas. Gelin buraya.
Gelin buraya.
Yaktım çıranızı.
Biz niye böyle bir şey yaptık? Daldık buraya.
Doğru söylüyorsun valla. Niye yaptık harbiden?
Al o elmaslarımı. Eyvah. Aşkım aşkım kaç.
Eyvah. Yandık. Abi vurmasaydı var ya.
Ulan. Biz niye böyle gaza geldik? Son 3 saniye dayan lan yavrum. Ama dalmayaydın.
Gülüm dalmayaydım diyorsun da sıkışacaktım. Al benden enerjileri. Kaç istiyorsan gülüm. Benim de doğmamı bekle. Ama öleceğim. Yapma be, koşu yolunu attı.
Keskin nişancı.
Birazcık gaza geldik <laughs> burada arkadaşlar ama güzel bir video oldu.
O ultiyi biz yanlış kullandık.
Ayşe Reis'in Max'i hayırlı olsun. Benim de yeni Max ve El Primo kostümlerim hayırlı uğurlu olsun efendim.
Aşkım harbiden sana hayırlı olsun. İkisi de mükemmel biliyor musun? Ben Max'i seçtim arkadaşlar. Zamanla alışırsam seveceğim. Çünkü hızını çok beğendim bir karakterde. İnşallah alışırsam aşkım hep bununla oynarım.
İnşallah diyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi eyvallah.